Ben Samsun'un Çarşamba Damlataş köyünde doğdum. Çocukluktan beri sebze yapıyorum. Hilmi Karaca. 73 yaşındayım. Aşağı yukarı 60 seneden beri bu işle uğraşıyorum. Pazarlara gittim, sebze yaptım, Antalya'da kavun yaptım. Çok çalıştım. Hele bir kere 15 sene hep sebze yaptım, zarar ettim. Şurada tam 3-4 seneden beri az yapayım, para kazanayım. Çok güzel. Benim kavunumun verimi çok güzel. Yani dökümü güzel. Verim güzel şu anda. Fiyatlar da iyi şu anda. Kavun şu anda 30 lira, 25 lira. Yeterli. 20 de gitse yeterli kavun. Benim kavunum burada tam 4 dönüm kavunum var. İyi yani, dökümü de güzel, tonajı da güzel. Bir de bunun dibine ben naylon çektim ayrıca. Ot çıkmasın diye kavunum da iri oldu. Güzel yani. Benim kavunum az ama yine nereden baksan 10 ton çıkar benim kavunum. Az yaptım biz çünkü. Ama güzel, kavunum güzel yani. Bu seneki kavunum daha güzel. Geçen sene dibinde naylon yoktu. Ot çok çıktı. Fazla büyümedi. Bu sene güzel. Mesela karpuzun da dibinde naylon var farkındaysan. Kavun da karpuzu alıyoruz ama bu sene kokarcanın farkına vardık. Mesela fındığı tamam aşağı yukarı 5 sefer ilaç vurduk. Sebzelerde de oluyordu. Mesela buraya da vurduk. Şu anda hiçbir şeyimiz yok. Hatta demin fındığı baktım. Yani kokarca var mı diye yine yok. Güzel yavrum şu anda. İlacını vursan yani kokarcanın bir iyiliği varsa ölüyor. Yani bir de ölmese ne yaparız? Pazara inimi 40'a satayım, 30'a satayım. Ama mesela şu anda burada 25 lira fiyatı. Tabii bir daha hafta 15 olur. Kavunun durumuna göre, milletin alıcısına bağlı. Süheyla kavunun tadı güzel. Millet bir de alıştı. Adama Süheyla kavunu dedimin daha adam sormuyor bunun tadı var mı diye sormuyor. Alıyor. Cinsinden, tadından, ne bileyim millet alan memnun. Yiyen de memnun. Adam şimdi Süheyla kavunu dediğin zaman da bunun tadı var mı diye sormuyor. Alıyorlar ya. Onun tipi, rengi değişiyor. Onun da şöyle baksan hiç tip yok. Kavun tipi yok. Aynı böyle şey gibi, kabak gibi durur ama o kestiğin zaman da belli oluyor yavrum. Bugün tam Süheyla kavunu bilmeyen bir adam o Süheyla kavunu görsen tezgahta almaz. Ama yedikten sonra da onu bırakmaz. Ben mesela şeye kavun yaptım Antalya'ya. Adamlar kavunu baktılar, kavunu baktılar, bunlar hiç beğenmediler. Sonradan tam kavunun peşine geldiler. Trabzon, Rize, ne bileyim Sinop, Ayancık, Ordu, Fatsa her tarafa gidiyor yavrum. Hele Rize bunun hastası, Trabzon hep hastası. Karpuz bir sene para etmedi yavrum. 4 lira 5 lira kilosu. Hiçbir sene millet yani emeğini alamadı. Ha, bana sorarsan ben az yaptım. Pazara götüreyim yani belki de sermayesini alırım yani. 7,5, 8. Çok yapanla yandılar bu sene. Kızım para etmiyor. 3 lira 4 lira karpuz para mı yavrum? Bir fide olmuş 35 bin lira. 35 lira masrafı 70 lira. Mesela bir karpuz bugün 10 kilo gelse 40 lira yapar. İki karpuz dökse sermayesini almaz. Mesela yomili olmuş 1,5. 1 milyon 400 mesela 1 milyon 300. 100'e çavuş 1 milyon 400 gidip gelmesi 1,5. Kızım geçen sene nazaran benim karpuzumun verimi yani iki misli daha fazla bu laylon koyduğumdan dibine. Naylon ne şöyle oluyor yavrum.
Tez şey yapmıyor, su istemiyor, bir de altı nemli oluyor, ot çıkmıyor. Sadece kuvveti o şeye veriyor, karpuza veriyor. Ben 1000 tane karpuz yaptım, 15 tane karpuz çıkar, 16-17 ton. Fidenin tanesi 20 liraydı, bir sene 40 lira fidenin tanesi. Fasulye çok vuruyor, fasulye hiç olmuyor bizim orada şu anda. Kokar zaten. Yani en güzel balığı alsan tam kızartmadan yenir mi? Yağ atmadan yenir mi? Tuz atmadan yenir mi? Bu karpuzun da kalsiyumu, potasyumu var. Bunun hepsini vurduğun zaman da karpuz yerken karpuz yediğini anlarsın. Bir otuma bir karpuzu yersin. Karpuzun zamanı geçti mi karpuz pot pot eder. Ama öbür türlü vurduğu zaman tık tık bile yani karpuz ses vermesi lazım. Genç olan yapsın, fazla yapmaz. Fazla bu şimdi bak bir şey daha söyleyeyim. Şimdi Diyarbakır'dan sebze geliyor. Adana'dan sebze geliyor. Erbaa'dan sebze geliyor. Daha çarşambanın bir önemi kalmadı. Herkes az yapacak, öz yapacak. Ben bunu çok yaparım da para kazanırım diye kimse güvenmesin buradan bu yana.
Onu gerçekten kopardı.
Arabayı soksunlar tabii arabayı.